Size söz verdiğim üzere bu dönemde benim okuma yapmak istediğim ilk kişi Yunus Emre. Yunus Emre ile ilgili bir bölüm okuyacağım, kısa bir yazı. Onun bir kitabı var, Nasihat kitabı. Ondan önce Yunus Emre hakkında kısa bir yazı okumak istiyorum. Hayatı hakkında elde ayrıntılı bilgi mevcut olmasa da eserleri aracılığıyla ortaya koyduğu inanç, düşünce ve yaklaşımları, dünya görüşü ve hayat felsefesi hakkında önemli bilgiler vermektedir. Edebiyatımızın en güçlü isimlerinden biridir. Belki de Anadolu'nun en karışık döneminde yaşamış bir sufi şair, düşünürdür. Eskişehir denildiğinde akla gelen ilk isimdir. Doğduğu, yaşadığı ve öldüğü yer üzerine çeşitli görüşler olsa da Eskişehir, Sarıköy civarının suyunu içtiği, ekmeğini yediği ve havasını teneffüs ettiği anlaşılmaktadır. İki eseri bulunmaktadır. Divan ve Risaletün Nushiye. Yaklaşık 1240 yılında büyük bir ihtimalle Eskişehir'in de içinde yer aldığı havzada dünyaya gelen Yunus Emre, çağını aşan ender şahsiyetlerdendir. Yine yaklaşık 1320 yılında vefat etmiş olan ünlü şair, sözüyle, diliyle, edebiyatıyla, olaylara bakış açısıyla, tefekkürü ve felsefesiyle ölümünden 7 asırlık büyük bir zaman geçmesine rağmen sadece Eskişehir, Türkiye ve diğer İslam ülkelerinde değil, bütün dünyada etkili bir biçimde mesajının güçlü varlığını hissettirmektedir. Yunus Emre döneminin sosyal, kültürel, siyasal, ekonomik ve eğitimsel şartlarına bir cevaptır. Bu öyle anlamlı bir cevaptır ki onun mesajlarını, muhataplarını o günün insanlarıyla sınırlamaktan da alıkoymuştur. Yunus Emre bir bunalım toplumu insanı, bir zor zamanlar düşünürü, bir olağanüstü ikindiler adamıdır. O sıra dışı zamanların ortaya çıkardığı sıra dışılığıyla düşüncesini 13. ve 14. yüzyıllardan 21. yüzyıla haykırabilmiş, gönderebilmiştir. Şiirlerinde derinlikli bir düşünce birikiminin varlığını hissedebildiğimiz şair, mütefekkir Yunus Emre, sözüyle, diliyle, edebiyatıyla, Türkçesiyle, olaylara bakış açısıyla ölümünden 7 asırlık büyük bir zaman geçmesine rağmen canlı, etkili ve vurgulu bir biçimde hem de bütün dünyada düşüncesinin güçlü varlığını hissettirmekte, mesajını vermeye devam etmektedir.
Divanında ve Risaletün Nusiyesinde verdiği mesajlardan iyi bir şair, düşünür, dil ustası ve gözlemci olduğu anlaşılan Yunus Emre, toplumların bir yandan pek çok imkan elde ettiği, bir yandan da özellikle derin eşsizlik, haksızlık ve mağduriyetlerle karşı karşıya geldiği küreselleşme sürecinde insanlığa kardeşlik, çoğulculuk, barış ve hoşgörü çağrıları sunmaktadır. Yunus Emre'nin 21. yüzyıla hitap eden bir düşünür ve şair olmasını onun zamanındaki karmaşa, huzursuzluk ve çatışma ortamıyla ilişkilendirmek gerekir. Selçukluların egemen olduğu Anadolu'da özellikle savaşlar ve siyasal gerilimlerden dolayı keşmekeşlik, huzursuzluk ve mutsuzluklar söz konusuydu. Moğol istilası ve Haçlı seferleri Selçuklu Devleti'nde istikrarsızlığa ve zayıflamaya neden olmuştu. Yani beyliklerin kurulması ve bu beylikler arasında siyasal çekişmeler olması, kardeş kavgalarının meydana gelmesi, isyanlar vesaire de dönemin diğer özellikleri arasında zikredilebilir. Sosyoekonomik düzlemde Anadolu'da yoksulluk ve kıtlık insanları olumsuz etkiliyordu. Ayrıca savaşlar, talanlar ve vesaire de toplumda ekonomik açıdan eşitsizlikler meydana getiriyor ve eşitsizlikleri arttırıyordu. Bazı beylerin zulmü, özellikle zenginler üzerindeki baskısı da insanların huzursuzluğunun artmasında etkiliydi. Son tahlilde Yunus Emre'nin zamanında Anadolu'da insanlarda Moğolların saldırı ve talanlarının da etkisiyle huzursuzluk, gerilim, sıkıntı, ızdırap, yoksulluk, güven bunalımı, meşruiyet krizi de söz konusuydu. 7. Hicri ve 13. Miladi yüzyılda Anadolu ruhi, siyasi ve sosyal bakımdan yeni bir mayalanma ve yoğrulma çağının başındadır. İlkin batıdan gelen ve aralıklarla birkaç yüzyıl süren Haçlı, sonra doğudan gelen Moğol akımı Anadolu'yu ve Anadolu insanının zihnini, gönlünü allak bullak etmiş, en korkunç usullerle donanmış dış savaş bitince iç savaş başlamıştı. Selçuk hayat tarzı, Haçlı taassubu ve Moğol barbarlığının yaptığı yıkıntı ve çöküntüyü sonuna kadar karşılayacak güçte değildi. Anadolu'nun ruhuna adeta kara bir renk geliyordu. Selçuk ikindisinden sonra çöken bir akşam, kuzgun vakti, Haçlı ve Moğol Anadolu'nun ruhunda yalnız bir tarih yarası açmış olmuyor, bir metafizik yara da açmış oluyordu. Bir kıyamet.
Anadolu Moğol istilasından sonra ezilmiş, çökmüş bir vücut haline gelmişti. Kılıçla kargının son şakırtılarının şimşeklendiği bedbaht iklimde kuvvet son sözü söylemişe benziyordu. Böyle bir beldede güneşin doğması bekleniyordu. Bu toprağın 3 asırlık Müslüman sahipleri bir gerçek sahip bekliyordu. Yunus Emre bir bunalım toplumu insanı, bir zor zamanlar düşünürüdür. Esasen Yunus Emre'yi Yunus Emre yapan döneminin kendine has nitelikleridir. Yunus Emre yaşadığı dönemdeki temel sorunları çözmeye yönelik cevaplar aramıştır. Bulduğu cevapların etkisiyle kendi dönemini aşmış ve günlerden bugünlere uzanmıştır. Günümüzün küresel terörüne, küresel bunalımına da cevap olmaktadır. Bugünün küresel dünyası bir düşünür olarak, bir şair olarak Yunus'un mesajlarına her zamankinden daha çok yönelmeyi düşünmelidir. Yunus Emre'yi yeni ve farklı bir bilinçle okumalıdır. Bu yeni okumadır ki günümüz insanının kendine gelmesinde, kendini gerçekleştirmesinde çok önemli katkılar sunacaktır. İşte bundan dolayı küreselleşmenin getirdiği olumsuzluklara, özellikle küresel şiddet, sevgisizlik, terör ve savaşa karşı Yunus'un bakışından ilham alarak bilhassa da Müslümanlar olarak buradan, bu topraklardan, Anadolu insanı diyorum ben, sadece Müslümanlar demiyorum. Bu topraklardan evrensel sevgi ve gönül dilini insanlığa sunmak suretiyle barış dünyası kurtulabilir. Yunus dertlidir. Onun hayatı zamanın derdiyle dertlenmiş bir hayattır. Yunus Emre'nin düşüncesinde o günün insanların huzursuzluğuna çözüm üretme fikri temeldir. O dertli bir insan olduğu için toplumunun ve bütün bir insanlığın acı ve kederleriyle ilgilenen bir gönül ve sevgi adamıdır. Bugün maddi olarak insanlık çok büyük bir birikime sahip olmasına rağmen sevgisizlik gibi büyük bir problemle karşı karşıya bulunmaktadır. Yunus Emre'nin mesajları işte bu sevgisizliğe karşı sevgiyi inşa ederek yeni bir dünya kurabilecek mahiyettedir. Esasen bu sebeple de günümüzün acılı, dertli, ıstıraplı dünyasına hitap edebilmektedir. Bugünün kaos dünyasına maddi çıkar ve iktidar hesabından başka hiçbir hesabı olmayan, büyüklenmiş, zalim, küresel aktörlerin istedikleri yere gelerek ekini ve nesli yok ettikleri, fesat çıkardıkları, zayıfı ezdikleri bu dünyaya Eskişehir'in bir köyünden çıkmış bir insanın, bir şairin, bir düşünürün Yunus Emre'nin mesajı ne olabilir? Madden güçlü ama mutsuz olan, ezeniyle, ezileniyle huzursuzluğun doruk noktasında bulunan günümüz insanına Yunus Emre ne demektedir?
Yunus Emre bugünün insanlığına kardeşlik, barış ve adalet mesajları vermektedir. Şu dizeleri başka nasıl anlaşılabilir ki? Nazar eyle itiri, bazar eyle götürü, yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü. Bu dizeler o kadar önemli bir mesajla yüklenmiştir ki hem iyi gözle bakmayı, onlarla iyi münasebetler geliştirmeyi çok güzel ifade edebilmektedir. Bu şiir tam da bugüne, bugünün vampirlerine, yamyamlarına hitap etmekte değil midir? Yani böyle ön sözde bir kısım var. Yine Yunus Emre'nin dizeleriyle devam ediyorum. 72 millete bir göz ile bakmayan şer'in evliyası ise hakikatte asidir. Hak nazar kıldığı cana bir göz ile bakmak gerek. Ana ki hak nazar kıldı, ben anı niçe yireyin. Kusura bakmayın, belki aksanım bozuk olabilir, iyi okumuyor olabilirim. Bunun için affınıza sığınıyorum. Bu dizelerde Yunus Emre de şunu anlatıyor. Aslında insanlık değeri açısından hiç kimseyi diğerinden aşağı görmemektedir. Yani kimseyi aşağı görme diyor. Şöyle, bu Nasihatler kitabı çok ilginç. Benim çok hoşuma gitti. Buradan bölümler okumak istiyorum sonra da. Ve şöyle bölümler var. Bu eserde, Nasihatler kitabında anahtar kavramın akıl olduğu söylenebilir. Denilebilir ki bu eser akıl ve düşünce merkezinde nasihatlarda bulunan bir kitaptır. Gerçekten de eser dikkatlice incelendiğinde Yunus Emre'nin yanlış yollara düşen insanın kurtuluşa ermesinin, o yanlış yollardan kurtulup doğru yola gelmesinin kısaca Allah'ın izniyle akıl, düşünce, bilgi ve bilinçle mümkün olduğunu savunduğu anlaşılır. Kitapta insanı tuzağa düşüren çok önemli 6 kötü unsur, yani zehir ile onları nötrleyen o kötü unsurların panzehirleri diyebileceğimiz 6 iyi unsur ortaya konulmaktadır. Açgözlülüğe karşı tokgözlülük, büyüklenmeye karşı alçak gönüllülük, riyaya karşı ihlas, öfkeye karşı sabır, cimriliğe karşı cömertlik, kine karşı sevgi, gıybet ve iftiraya karşı doğruluk. Yunus Emre kitabında bu zehir ve panzehir arasındaki mücadeleleri ve panzehirlerin nasıl galip geleceğini akıl ekseninde anlatmaktadır.
Yunus Emre insandaki bu anlamda bu iyi ve kötü tarafın mücadelesini öyle geniş bir düzlemde takdim etmektedir ki adeta bugünün küresel dünyasında iyi toplumun evrensel ilke, boyut ve özelliklerini belirlemektedir. Sonuç olarak elinizdeki kitap Yunus Emre'nin muhtevası yukarıda kısaca ortaya konulmaya çalışılan Risaletin Nusiye, Nasihatler Kitabı eserinin mümkün olduğunca anlaşılır bir dille düzenlenmiş halidir. Bir şiir var. Onu okuyacağım şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Padişahın hikmeti gör neyledi? Ateş, su, toprak ve yele söyledi. Bismillah deyip getirdi toprağı. O arada hazır oldu o dahi. Toprakla sudan bir vücut eyledi. Ona Adem demeyi ad eyledi. Sonra hava gelip kuruttu onu. Ondan oldu cismi Adem, bil bunu. Ateş de gelerek ısıttı onu. Isınınca cisme ulaştı ruhu. Bedene ruh girmesi ferman olur. Padişah emri ona derman olur. Ruh girince bedeni aydınlattı. Beden de ruha neşe, sevinç kattı. Hamd ve şükür edip dedi: Ey Zülcelal, benim gibi bin yaratman ne muhal. Toprakla dahi geldi dört nitelik, sabır, iyi huy, tevekkül, yücelik. Su ile geldi dahi dört türlü hal, temizlik, cömertlik, lütuf ve visal. Havayla geldi dört heves, yalan, riya, acelecilik, nefes. Ateş ile geldi dört türlü sıfat, şehvet, kibir, açgözlülük ve haset. Ruhla birlikte geldi dört özellik, onur, haya, adaba, riayet, birlik. Yunus Emre'ye saygıyla diyorum. Hoşça kalın.